Şimdi saat 3:18 geçiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bugünün planında Selim Hoca'nın şeyini çözecektim. O denemesini çözecektim. Çözdüm. Nerede yazmışım ya? Ha. 12 soru TYT'ye yarım saat verdim. AYT 10 soruya da 24 dakika verdim. Ben yapamadım. Bir sürü şey çıktı. Abi adam gerçekten güzel konular koymuş, tamam mı? Hani çok güzel konular koymuş. Ondan çözümleri 73 dakika sürdü. Bu 22 sorunun arasında yapamadıklarımı anlamam. Geçen de bir saat mi ne sürmüştü? Sanırım hep öyle gidecek çünkü adam şey sorular koymuş yani hani sağlam sorular koymuş. Karışım problemlerine baktım ama açıkçası başta verdiği bilgileri falan okumaya üşendiğim için hani şöyle çözülür böyle çözülür bir test çözdüm. Nerede? Ha, 20 dakika sürdü ama bayağı 25 soru falan vardı. Bir test değil aslında, bir test yazdım. İki test çözdüm galiba. Neyse 20 dakika sürdüğüne eminiz. Orada sorun yok. Türkçe diyor. Ha, iki test paragraf koymuştum kendime. 26 dakika şey yaptı, sürdü. Ondan sonra geometride mikro orijinalde yapamadıklarıma bakacaktım. O 20 dakika sürdü sadece. 2 sayfa kalmıştı. Yani ödevimden yapmadığım yerler. Orada da yapamadıklarım yine oldu. Aslında yapamadığım her şeyi yapacaktım. Cevaplarına falan bakacaktım ama sabah istemedim açıkçası. O yüzden sorun yok. <laughs> Şimdi şöyle. Normal şartlarda dün yani cuma günü ilk gün benim VDD'den bitirmem gerekiyordu polinomda bölmeyi. Ben bitirmedim. Hani sorular falan full kaldı. Orada da bir sürü öğreneceğim şeyin olduğuna inanıyorum. Onu bitirdikten sonra 3, 4, 5'in işte ilk 6 testini, kazanım testleri var ya, onları çözecektim. Ama ben bunu yapmadım. Çünkü zor geldi yani. Onları yapmadan hani ÖSYM tarzını hiç yapamam gibi düşündüm. O yüzden bunu geçtim. Sonra edebiyatın birinci ünitesini izledim. O da buraya yazmıştım galiba.
Ha, 1,5 saat video, evet burada. İzledim. Sonra bunları çözdüm. Bak şöyle çözdüm. Birinci üniteyi 3, 4, 5'ten çözdüm. 52 soru. 45 dakika. Ama sonra dedim ki lan bunlar hani şey değil ki, benim bana öğretilenler değil. Hani sunum söyle falan soruyordu ama ben işte İslamiyet'ten önceki şeyleri çalışmıştım. Şu an beynim çalışmıyor, özür dilerim. Sonra ben biraz daha karıştırdım işte geçiş dönemi ile ilgili test bulmak için. Ve aslında birinci ünite neyden çözdüm ben? Ya 3, 4, 5'ten, evet evet, 3, 4, 5'ten çözmüşüm. 3, 4, 5'te 3. ünitedeymiş geçiş dönemi. Hani o kısımlardaymış. Orada da 5 test vardı. O 5 test de 30 dakikamı aldı. Tekrardan bunu çözmek zorunda kaldım. Sonra ben tabii bunu çözdüğüm zaman akşam olmuştu yani. Gaza geldim. Dedim ki hani tamam, VDD'yi dün bitirmedik ama şurada 3, 4, 5'in ilk testleri belki kolaydır dedim. Buradan 3 test çözdüm. Şuraya 3 test diye yazayım hatta. Aynen 3 test çözdüm. Bu da 40 dakikamı aldı. Normalde 6 saat yapmaktı hedefim. Hani 6 saate geçmekti. 6 saat 40 dakika oldu. Güzel mi? Güzel ama hani tüm günüm gidiyor. Mesela şey yani yine yetmiyor, anladınız mı? Atıyorum karışım problemlerini derinlemesine girseydim şu an bunu yapamazdım yani 6 saat 40 dakika. Yine olurdu da mesela polinom sorusu görmemiş olurdum. Ya şurada şu VDD'yi bitirmedim ya, tüm şeyler şu an AYT matematikler üst üste geldi. Yarın biraz daha rahat bir program gibi duruyor ama aslında değil çünkü şu zaten 3 saat falan olabilir biliyor musunuz? Hadi 2 saat oldu diyelim en iyi ihtimal. Bunu nasıl yapacağım? Büyük ihtimalle yarın şunları hallederim. Bu dördünü hallederim sabah. Ondan sonra minik bir mola. Yani bir yarım saat falan mola veririm. Hatta bak şunları yaparım. Molayı şunu <laughs> izleyerek geçiririm. Aynen. Sonra bundan sıkılınca dururum. Belki VDD izlerim. Hani böyle umuyorum da olur mu bilmiyorum. Sonra tekrar buna dönerim, bitiririm. Sonra şunu çözmeye çalışırım. Çünkü bunu burada çözmezsem burası tekrar aksayacak. Yani hani 3, 4, 5'i burada unutup 3D'ye geçiş yapmam lazım yarın. Ama bilmiyorum, bakacağız. İnşallah olur. Neyse 6 saat 40 dakikayla kapatıyorum. Görüşürüz. Yani inşallah yarın 7 saat falan olur.